SeUP projesinden önce bilgisayarlarımız birinci nesil i3'ler var idi. Bunlarla yazılım yapmak ya da web tasarım, o gibi işler çok zor oluyordu. Ekran kartları yoktur, RAM'leri düşüktü ama bir şekilde idare ediyorduk. SeUP projesinden sonra 8. nesil i7'ler geldi. Bilişim laboratuvarı geldi. Bilişim laboratuvarı geldiği zaman da okulumuzda perdeler değişti SeUP projesinde. Peteklerimiz eski nesildi, artık su kaçırıyorlardı. Onlar değişti. Boya badan işlerin hepsi yapıldı. Klimalar takıldı. Ve bilgisayarla ilgili bütün malzemeler geldi. Yazıcı, tarayıcı, fotokopi makinesi olarak renkli yazıcımız. 5 tane atölyemiz yenilendi. Bu 5 tane atölyemiz siber güvenlik ve ağ yazılımla ilgili dallarımız için olan atölyelerimiz yenilendi. Şimdi programları eski, örneğin Photoshop'u CS6 sürümünü kullanıyorduk. Çünkü kaldırmıyordu bilgisayar. Şimdi 2020 sürümünü kullanabiliyoruz. Yani tabletler geldi, öğrencilere dağıtıldığını biliyorum. 170 küsür tane tablet dağıtıldı. Bilişim laboratuvar, bilişim derslerimiz eğlenceli geçiyor. Yani bilgisayar üzerinde görüyoruz. Yazılım derslerimiz biraz sıkıcı olabilir ama geleceğin dersleri bunlar. Gelecek yazılımdan geçiyor. Okulumuz olarak, bölümümüz olarak, bölümümüzdeki diğer alanlarda da SeUP ile ilgili projeleri oldu. Çok teşekkür ederiz.